Evet, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü mevcut konumuz mol ile alakalı iki tane soru çözmek. Evet, başlayalım. dokuz nokta altı gram C H dört molekülü kadar hidrojen atomu içeren C iki H altı molekülü normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diye bir sorumuz mevcut. Evet, elimizde ne verisi var gençler? dokuz nokta altı gram C H dört molekülü var. Biz buradan neye geçiş yapacağız gençler? Mole geçiş yapacağız. O zaman bir hesaplama yapalım. N eşittir neydi? M bölü M A'ydı. Güzel. N'imiz kaç mol? dokuz nokta altı. Bir molümüzün gramı kaçmış? on altı. O zaman buradan kaç mol çıktım gençler? sıfır nokta altı mol kimim ben? C H dört molekülü. Şimdi Türkçemiz çok önemliydi. O zaman baktığımızda soruyu tekrardan bir okuyalım. Aslında sorumuz sıfır nokta altı mol C H dört molekülü kadar hidrojen atomu içeren, evet sıfır nokta altı mol C H dört molekülü kadar, yani sıfır nokta altı mol ne içermiş? C iki H altı molekülü sıfır nokta altı mol hidrojen atomu içeren, içeren C iki H altı molekülü ne soruyor aslında? Normal koşullarda kaç litre hacim kapladığını soruyor aslında. Bizim bildiğimiz bir mol C iki H altı molekülü yapısında kaç mol hidrojen atomu içeriyor? altı mol hidrojen atomu içeriyor. Bizim sorumuz ne? sıfır nokta altı mol. O zaman sıfır nokta altı mol hidrojen atomu gençler kaç moldür? İçler dışlar yaptığımızda soru işaretimiz kaç çıktı? sıfır nokta bir mol C iki H altı molekülü. E bizim bildiğimiz bir kavram vardı. bir mol normal koşullarda kaç litre hacim kaplıyordu? yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyordu. bir mol yirmi iki nokta dört litre hacim kaplarsa bizim sorumuz ne? sıfır nokta bir molü kaç litredir? Soru işaretimiz ne çıktı? iki nokta yirmi dört litre hacim kapladığını söylüyor. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci soruyu da maviyle çözelim. Evet, sorumuz ne demiş? altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane atom içeren demiş. Lafımız ne? Atom içeren. Benim bildiğim altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Avogadro sayısı, yani bir mol olduğu geliyordu. Aslında soru kökümüz ne? bir mol atom içeren C H dört molekülünü soruyor aslında. Benim bildiğim bir mol C H dört molekülünde kaç tane atom var? Kaç mol atom var? beş mol atom var.
Benim sorum ne? bir mol atom içereni sormuş. Şurada buradaki ifade. bir mol atom içeren kaç moldür? E, içler dışlar yaptığımızda soru işaretimiz ne çıktı? bir bölü beşten sıfır nokta iki mol çıktı. Evet, kaç gramdır? Yani C H dördü sormuş. sıfır nokta iki mol C H dördü sormuş. E, bir mol C H dört gençler kaç gramdı? Parantez içinde on altı gramdı. E, sıfır nokta iki molü nedir gençler? Soru işareti. Soru işaretimiz içler dışlar yaptığımızda üç nokta iki gram çıkar. Umarım faydalı olmuştur.